Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç Ağustos Cumartesi günü. Şöyle fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı görün. Sizde bir helalleşmeye doğru gelen biri var. Yani parasal anlamda ya da manevi konuda ee, bir helalleşmeye doğru geliyor sizle. Siz affeder misiniz? Nasıl bir anlaşma olur? O size kalmış bir şey artık. Memnuniyetsiz bir kişiyi memnun etmeye çalışmayacaksınız. Ne hayatından memnun ne de yapılanlardan memnun. Hem de yuvası yıkılmış, kendi geçimsizliğini görmeyen birisi var burada. Yani hala o şeyi kabul etmiyor. Yani karşı tarafa suç atan birisi var. Bu yuva benim yüzümden dağılmadı diye. Yani bir e, bir geçimsizliğini görmemezlikten gelen birisi var burada. Anlayış yok. Hep suçlama, hep suçlama. Yani kim olursa olsun karşısındaki kişileri sürekli bir suçlama, beğenmeme, memnun kalmama. Bunun gibi bir şeyler yapıyor ama e, sadece bu ilki değil. Geçmiş de böyle, gelecek de böyle. Hep bir sebep var. Ama hep böyle yalnızlaşmaya doğru gidiyor. Yani böyle bir sevilen bir çevrede sevilen veya iş gördürecek bir kişi değil bu kişi. İşini gör, görülmeyen bir kişi. Huyunu bildikleri için. Sizi çok ağlatmış biri var. Çok ağlatmış sizi. Allah'a havale ettikleriniz de var. Bir muska gibi bir şey çıkmış. Boynunuza dua mı asıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Böyle üçgen bir muska, bir muska ve kolye çıkmış. Ya da resim mi koyacaksınız ya da dua mı koyacaksınız ama boynunuza takacağınız bir şey. <coughs> Arayıp size ulaşamayan birileri var. Arıyor ama ulaşamıyor. Bir görüşme, bir oturma, konuşma yok. Bereketiniz çok fazla olacak. Ölecek mi, kalacak mı diye beklediğiniz bir kişi var. Ciddi rahatsızlıkları olan birisi. Yani bundan sonra ne yaparım, nasıl yol izlerim? Hep kafanızda böyle bir şeyler. Yani ağır bir rahatsızlık geçiren birisi var dibinizde. Sağlam durmaya çalışıyorsunuz ayaklarınızın üstünde.
Kendi hakkını size devredecek birisi var burada. Maddi ya da manevi. Kendi hakkını büyük bir ihtimal miras da olabilir, maaş da olabilir. Yani e, kendi hakkından bir fedakarlık yapacak bu kişi. Sizin çalışmalarınıza saygı duymayan biri var. İşi bıraktıracak size. Yani ne kendi para kazanıp eve bakıyor ne de size huzur veriyor. Başladığınız işi bıraktıran bir kişi var karşınızda. Paranın üstünde inşallah kandırılmam diye düşünüyorsunuz. <coughs> Yani büyükçe bir paranız var. Kendinize ait, kendi tırnaklarınızla yaptığınız bir şey. İnşallah beni kandırıp da o elimden o paraları almaz diye düşünüyorsunuz. Ama o niyete girip girip vazgeçen biri var. O paranın üstünde başka bir planlar yapılıyor gibi. Kalabalıkla uğraşmayacağım dedikçe bir türlü o kalabalığın içinden iş olarak kurtulamıyorsunuz. O kalabalıkla, insanlarla belki uğraşmak istemiyorsunuz ama o kalabalıktan bir türlü kurtulamıyorsunuz. Her giden size bir derin yaralar bırakmış gitmiş maddi yönden. Maddi yönden hep size zarar, yani zarar, hep bir yıkım, hep bir cebinizden paralar gitme, hep böyle bir malınızın, mülkünüzün gitmesi. Çok zararlar görmüşsünüz. Ne zaman ki siz tek başınıza yaşamaya başladınız, kimseye hesap vermemeye başladınız, o zaman işte güçlü olduğunuz zaman olacak. Çünkü sizin paranıza, sizin hayatınıza, her şeyinize gelen kişi sahiplenmeye geliyor. Paranıza da sahiplenmeye geliyor. O yüzden dolayı da ona göre önlemlerinizi alacaksınız. Haneyi yönetecek ve yöneten bir bayan direksiyonun başına geçmiş. Giderleri, gelirleri, huzuru, bazı şeylere yönetmek isteyen, yönetecek olan da bir başörtülü bir bayan çıkmış. Bir kıskançlık olaylarına girmeyeceksiniz. Özenilen, özeneceğinizi biliyorsunuz. Sizi özenecekler. Ama bu kıskançlık olaylarına çok fazla girmeyeceksiniz.
Telefonun ucunda sürekli yalan söyleyen biri var. Boşanmayla alakalı yalan söylüyor. Yani hiç de boşanmaya da niyeti yok gibi. İple çekiyorsunuz taşınmayı. Çok yüksek bir yerden biraz daha birinci kata, ikinci kata taşınacaksınız. Çok yüksekte oturuyorsunuz. Üç tane bir parayı bir araya getirip bir yere ödeme yapacaksınız. Üç tane bir para bir araya gelecek, bir ödeme oluyor. Size çok güzel bir vaatlerde bulunacak birisi var burada. Bir evi, boş evi temizleteceksiniz. Kendiniz gidemiyorsunuz. Temizleteceksiniz, sonra eşyalar gidecek. İleriye dönük vaat vermek istemeyen biri var. Şu an cebindeki paranın ne kadar olacağını kestiremediği için. Ne kendi biliyor ne kadar olacağını ne siz biliyorsunuz. Birazcık dinlenmeye ihtiyacınız var. Çok yorulmuşsunuz. Sürekli zamanınızı böyle alan bir kişi var. Sizin sürekli sizi oyalamaya çalışıyor. Yani e, telefonla mı arıyor? Sürekli hanenize mi geliyor? Yani olan sizin zamanınızı oluyor diyebilirim. Olan sizin zamanınızı oluyor.
Bir şeylerin eğitimini vermeye başlayacaksınız. Sizin bir birçok böyle e, şeyiniz var. Hünerleriniz var, mesleklerin, meslekleriniz var. <clears throat> Onun da ekmeğini yiyeceksiniz. Kapının önüne sanki konulmuş bir genç var. Ailesi tarafından. Aileden kopmuş artık. Bir aile bağları sıkı değil. En zor zamanında kapının önüne konmuş bir genç. O yüzden ailesinin arası hiçbir zaman iyi olmayacak bu kişinin. Zor durumda olmayacaksınız da yanımda ne zaman olacaksınız diye sistemi var. Daha çok hayata tutunacak. Daha çok kazanma hırsı daha fazla olacak. Yaşadığınız yeri güzelleştireceksiniz. Çünkü enerji sizin için çok önemli. Huzur çok önemli. Yaşadığınız yer çok önemli. Daha aldığınız bir şeyin borçları bitmemiş. O çok sizi germiş biraz. Aldığınız bir şeyin borçları bitmemiş. Eliniz telefona gidip gidip geri geliyor. Birini aramak istiyorsunuz ama bir şey diyecek ya da bir kötü bir şey söyleyecek diye de korkularınız da var. Artık kavuşmak için de gün sayan birisi var burada. Kavuşmak için gün sayıyor. Size bir iş tavsiyesi verecek birisi var. Bu yakınlarınızdan biri. Yaptığın işi bırak, kazandırmıyor diyecek. Bu işe farklı bir işe yönelmenizi söyleyecek. Hiçbir riski olmayan, sadece kazanması bol olan bir işe doğru yöneltecek sizi. Sanki barış böyle barış için böyle ışık yakan birisi var. Elinde mendil sallıyor. Barışmak istiyor gibi.
Yatırımlarınızı yapamadığınız için birazcık gerilme olmuş üstünüzde. Çocuğu vermemek için direnen bir erkek yüzü var. <clears throat> Bir, bir bayana vermemek için elinden geleni yapacak. O da canınızı acıtmak için, kendi bakabileceğinden dolayı değil. İçinize akıttığınız gözyaşlarınız var. Bir işinizde hiç rahat değilsiniz. Uğraşanlarınız çok fazla. Denize böyle bir, bir iki sokak, bir iki sokak geride, denize yakın bir yere doğru siz taşınacaksınız. Bahçeli bir yer. Bırakıp gitmek isteyen de bir bayan yüzü çıktı. Yani e, fikirlerine uymadığı için sanki ben gidiyorum deyip sanki böyle kendi şehrine doğru eşyalarını toparlayıp çekip gitmek istiyor gibi. Biri kalma taraftarı, bir erkek, bir bayan gitme taraftarı. Bir gönül meselesine girmişsiniz ama artık iş haricinde o sayfalar kapanmış, iş haricinde bir görüşmeniz olmayacak. Bir hata yapmış birisi var size. Kendi kendine aşırı bir borca girmiş bir erkekle bir bayan. Olmadık zamanda olmadık borcun içine girmiş. İçinizde bu aralar bir sıkıntı var sizin. O sıkıntıları da atacaksınız.
Bir şeyi tamir ettire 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 bıkmışsınız. Sürekli bir tamirden dolayı bir para çıkıyor cebinizden. Arabaya mı, eve mi? Ama bu bir erkek, pardon iki erkek. İki erkeğe para vermekten bıkmışsınız artık. Ya iş yerinizdeki malzemelere, tamirine bir para veriyorsunuz ya evde ya da arabaya. Sürekli o iki kişiye ayda bir kere, ayda iki kere para veriyorsunuz. Cebinizden bir paralar çıkıyor. Planlar gerçekleşmediği için bir gerilim oluyor. İkili bir bahçe alacaksınız biriniz. Niyetinizde büyümesini beklemeyeceksiniz belki ama ekili bir tane bir bahçe alacaksınız. O kadar uzun süre bekleyemem diye bir fikriniz var. Sizi, sizden böyle, sizden böyle desteklerini esirgeyen bir bayan var. İstese size manevi yönden destek olabilir ama en sıkıştığınız anda yüzünüze kapıların hepsini kapatmış gibi. Zarfın içinde bir parayı koyup bir sandığa doğru atıyorsunuz. Kime ne şekilde destek oluyorsunuz ya da yardımcı olacaksınız bilmem ama bir zarfın içine parayı koyup atıyorsunuz. Evet, hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak. Sabırlarınız tükenmiş ama beklediğinize değecek şeyler var. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.